Evet, Kemal'in kafasındaki iz yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. En son biz FP1'leri, 2'leri, O1 ve O2'leri bağlantılı olarak C3, C4, P3, P4 noktalarını belirlemiştik. Şimdi bakın geldik F hatları üzerindeki noktalara. Demiştim ya bana bu izler lazım diye. İşte bakın C'nin C4'ten, değil mi? CZ noktası üzerindeki C4'ten OZ'ye doğru, O2'ye doğru hattı, kesen hattı P'de kestiği yere P4 diyorum. Bu hattın F'de kesen yeri de F4 diyorum. İkinci nokta belirledim. Bu video biraz kısa olacak. Çünkü birazdan başka diğer videoya geçeceğim. Özellikle kısa yapmak istiyorum. Böylece diğer noktaları da belirlemek adına anlattım size. Ne yaptık bakın. FP1'den C4 noktasının ortasında FZ hattını uzattım. Hatta bilerek biraz aşağı doğru uzattım. Çünkü birazdan bunun ne işe yarayacağını göreceksiniz. FZ hattını bu FP2 ile C4 hattı yeni oluşturduğum paralel hattı üzerindeki noktadan aşağı doğru kestiğimde tam kesim noktasına artık FZ'nin noktası olduğu için, devamı olduğu için buraya F sağda olduğu için 4. Aynı hatta PZ'nin devamını bu hat boyunca kesen noktaya da sağda olduğu için P4 dedim. Ne oldu? F4, P4. Bakın ne oldu burası? 4, 4, 4. Yani o zaman ne oldu? CZ'ye sağdan paralel olan ilk hattımıza 4 hattı diyoruz. 4 hattı. Bu 4 hattı frontal, parietal, oksipital değil mi? F4, P4, C4 diye gidiyor. Bakın 4 hattı. Frontal, santral, parietal. Düzeltiyorum. Frontal hattımız frontal, santral, parietal. Yani frontal hattımız, santral hattımız tam tepe noktamız C4 ve parietal hattımız P4. Aynısı solda olunca ne oldu? Bir aşağısı 3 olacak. Niye? Çünkü birler ve birler sol tarafta aşağıda başladı. O halde FZ'nin sağda kesen, solda kesen ilk hattına F3. C'nin kestiği yere zaten C3 demiştik. O halde PZ'nin de kesen hattına da P3 diyoruz. Ama dediğim gibi bunları ben birazcık aşağı doğru çektim. Çünkü niye? Bakın bu sefer şöyle yakından göstermek istiyorum. F4 ile C4 ve P4'ün bakın burada kesen değil mi? C4'ün uzantısında bir ne vardı aynı zamanda? Bakın bir T4 nokta vardı. İşte birazdan şu hatları da birleştireceğim. Bakın buradan. Bu hatları da böyle birleştireceğim. Böylece şu P4 hattının uzantısında bir tane daha dalga çizmiş olacağız. İlk boyutta İki dalga var. İki tane noktamız var. FP'ler. Ama bundan sonra F'lerde, C'lerde ve P'lerde üçer nokta, ikişer nokta olacak sağ tarafta. İki nokta sağda, iki nokta solda, bir nokta ortada. C'de de iki nokta sağda, iki nokta solda, bir nokta ortada. F'de de iki nokta sağda, iki nokta solda, bir nokta ortada. Ama FP'lerle ve O'larda birer nokta sağda ve solda, ortada bir nokta olacak şekilde olacak. O zaman son olarak göstermek gerekirse F4 noktasını çizdik. FP2 ile C4'ün FZ'yi kesen noktası. P4 noktasını çizdik. C4 ile O2 noktasını kesen nokta. Döndürdük sol tarafta. Bu sefer de F3 noktasını FP ile C3 arasındaki yerden P3 noktasını çizdik. C4, C3 ile de O1 arasındaki kesen nokta. Uzattık. Birazdan bu çizgileri birleştirip son kalan noktaları da tanımlamış olacağız.